Rapçilerden bir ilk on bir yapmanı istesek.
on bir de zormuş, halı saha kadrosu.
Rap'te en iyi olduğunu düşündüğün isimlerle.
Hmm, Türkçe değil mi?
Evet.
Rapçileri de on bir tane çıkar mı ya <laughs> rapte? Bakayım, başlıyorum o zaman.
Tamam.
Tamam. Kaleye Sansar Salvo. Sağ kanatta. <laughs> Sağ kanatta Kayra. Arkada Allame. Defans diyoruz. Masakka. Defans Masakka, Allame. Allame şey al götür hani. Topla oynayan defans. Sol kanada kimi koyayım? Sol kanatta Karaçalı olsun. Biraz old school gidiyorum. Ortada No bir. Hadi ben olayım. Ben önceden ileride oynardım da artık yaşlandık. Sağ kanada Baneva'yı koyuyorum. Sol kanada Hidra'yı koyuyorum. İleriye de Defkhan koyayım. Yanına da ters santrafor Label C beş.
Aa, saat iki yüz milyar.
<laughs>
Çok iyi on bir oldu.